Zombie Apocalypse.
Selam dostlar, bu videomda sizlerle beraber bu dönemde çok kullanılan OBS Studio çekim uygulaması nasıl indirilir bilgisayarlara onu göstereceğim. Buraya OBS indir yazıyoruz. En üstteki siteye giriyoruz. Kendi şeyi. Orada indirseniz daha güzel olur. Kurucuyu indir var. Kurucu indir 32 bit var. Buradan 32 bit indireceğim ben, 32 bit olduğu için bilgisayarım. Eğer bilgisayarınızda kaç bit olduğunu bilmiyorsanız şuraya bit yazarak en üstteki şuradan zaten çıkar, ona basarsanız. Ben 32 bit olduğunu biliyorum. O yüzden kurucu indir 32 bit diyoruz. Zaten buraya 69 megabaytlık bir şey iniyor. Bunun gibi başka çekim uygulamaları veya edit uygulamaları nasıl indiğini da göstermemi isterseniz eğer yorumlara belirtmeniz yeterli. Az kaldı, bir 10 megabayt kaldı. Şimdi buna basıp açalım. Size bu değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye bir yazı geliyor. Evet diyorsunuz. Sonra şöyle gelelim şuraya. Next deyin. Geç deyin. Evet. Buraya kursun mu diyor. Evet deyin. Sonra buradan zaten burası doluyor indirme süreci. Hemen bitiyor zaten. Kısa bir indirmesi var. Düşük megabaytlı. Ana ekrana da geldi zaten. Finish diyerek bitirebilirsiniz. Şimdi kendisi uygulama açacak. Biraz geç açılan bir uygulama. Biraz ağır da.
Böyle arkadaşlar. Sonra indikten sonra böyle video kısmı var. Video kısmından ekranınız geliyor. Ekran yakalama, nasıl bir ekran istediğiniz falan var. Buradan yine bir ekle yaparak böyle oyun yakalama, görüntü ne çekmek istiyorsanız onları da buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. İyi günler.